Geldin Taha, nasılsın, iyi misin?
Hocam.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldin kızım. Merhaba. Hocam hoş geldiniz. Rica ederim, sağ olun.
Öğrencilere inancımızın tam olduğunu ifade etmiştik.
Eyvallah. Siz ne alırsınız gençler? Evet, bugün çok değerli misafirlerimizi ağırlıyoruz belediyemizde, Şehzadelerin evinde. Bilim Sanat Merkezimizin çok değerli müdürü, değerli hocalarımız ve Teknofest'in kahramanları, başarılı öğrencilerimizi misafir ediyoruz. seksen bir il ve yedi yüz, yüz yedi tane ülkeden yüz elli dört bin takım, altı yüz bin kişilik, e, katılımcının arasından yirmi yedi bin yedi yüz on beş takım finale kalmıştı TEKNOFEST yarışmalarında. Engelsiz Yaşam Teknolojileri alanında on bir bin üç yüz dokuz proje arasından Türkiye birincisi olan, aynı zamanda da en iyi sunum ödülünü alan Manisa Bilim Sanat Merkezimizin öğrencileri Ayşe Nehir Nalbantoğlu ve Taha Arben Vurgun, e, kardeşlerimiz ve danışman öğretmenimiz Sözer Vurgun, e, ödüllerini bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden almışlardı. E, bugün de bu çok değerli gençlerimizi, yavrularımızı Şehzadeler Belediye'mizde misafir ediyoruz. Biz de kendilerini kutluyoruz, tebrik ediyoruz, alınlarından öpüyoruz. İnanıyorum ki bu çocuklarımız bu tür etkinliklerle aldıkları çok nitelikli, e, eğitimle birlikte çok daha büyük başarılara imza atacaklardır. Ben onların yetiştirilmesinde yoğun emek ve katkıları olan başta öğretmenlerine, okul idarecilerimize, müdürümüze, e, ailelerine çok teşekkür ediyorum. Teknofest'in organizasyonunda uzun yıllardır büyük emek veren Selçuk Bayraktar'a, onunla birlikte bu çalışmaları organize eden ekibine ve bu çalışmaları himayesi altında sürdüren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. E, tekrar, e, tebrikler Ayşe Nehir, tebrikler Taha diyorum ve sizleri kutluyorum.
Ee, öğrencilerimiz TEKNOFEST Türkiye finallerinde e, büyük bir başarıya imza atarak en iyi sunum ve e, engelsiz eğitim teknolojileri alanında Türkiye birinciliği elde ederek Manisa'mızı gururlandırmışlardır. E, bu anlamda öğrencilerimiz Taha Arben Vurgun ve Ayşe Nehir Nalbantoğlu'nu, danışman öğretmenimiz Sözer Vurgun'u tebrik ediyorum. Bu süreçte her daim desteklerini hissettiğimiz Şehzadeler Belediye Başkanımız Sayın Ömer Faruk Çelik'e e, çok teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de e, belediyemizin destekleriyle Bilim ve Sanat Merkezi olarak Türkiye çapında başarılar elde edece- edeceğimize inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Hadi bakalım, güzel kızım. İnşallah. Sağ olun, rica ederim.
Geç bakalım, sen de geçelim. Başka mı?
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Buradayız efendim.